Çok geç kalınmış bir şey. Yani bunu e, daha önce daha farklı şekillerde, sadece motorlar için değil, sadece bisikletler için değil. E, ben bunu daha farklı size biraz izah edeyim isterseniz. Şimdi Balıklıgöl'ün diyelim ki iki kapısı ya da üç kapısı var. İki girişi veya üç girişi var. Şimdi bu girişlerde ben isterim ki buralarda turnike olsun. Ben isterim ki belli bir seviyede bu turnikeden geçen insanlar işte e, etek verilsin. Ben Balıklıgöl'üme, Makam-ı İbrahim'e e, insanların bir edeple girmesini, bir edeple çıkmasını isteyen. Ben bir Urfalı olarak, bu toprağın vatandaşı olarak Balıklıgöl'e gitmek istemiyorum. Nasıl gideyim? Gece saat ikide üçte giderim. E, çünkü Balıklıgöl'e gittiğim zaman ben kendi toprağımda üzülüyüm. Balıklıgöl'e girişlerin her bir kapısının yanına turnikelerin olmasını isteyen, bunlar zaten var. Başka yerlerde var. İstanbul'da Eminönü'nde var. Yani şu an Ayasofya'da var.